Ben geldim. Gerçekten video çekmeyi ve sizi çok özledim. Bugün birlikte 0 TL bir gün geçirmek için bir gün öncesinden banana bread tarifi yapıyoruz. Para harcamıyoruz. Harcamayacağız ya. Para harcamak zorunda mıyız? 3 tane muz kullanacağız. Muzu eziyoruz. Neyse, günleriniz nasıl geçiyor bu arada? Ben muzları biraz erken koymuşum. O yüzden ekstra bir kap çıkartacağım. 2 adet yumurta koyuyoruz. Şu hareket. Yarım su bardağı süt koyuyoruz. Yarım sayılır mı? Sayılır bence. Bizim bardaklar bu arada normal su bardağından büyük. Umarım doğru hesaplıyorumdur. Ezdiğimiz muzları içine koyuyoruz. Bunun içine vanilya ve kabartma tozu koymamız gerekiyormuş. Çok mu oldu? Çok oldu ya. Bilemedim. Bunu da çok koydum sanki. Ayrıca şeker vanilin koyuluyor muydu ya? Bence koyulmuyordu. Sağlıklı bir şey değil miydi bu olay? Yanlış kişinin tarifine baktık. Bir tatlı kaşığı tarçın koyuyoruz. Tuz koyacağım. Bir kaşık da fıstık ezmesi koymak istiyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Banana bread.
Ne? O neymiş?
Muzlu kek.
Tam buğday ununu kullansan.
Ha, tam buğday unu nerede? Çok güzel fikir.
Bitti herhalde.
<laughs> Ben o zaman niye? <laughs> Bir bardak tam buğday unu çıkardı bana. Koyuyorum yavaş yavaş. Önceden ısıtılmış 180 derecedeki fırında. Şöyle bir cam kabımız var. Fırında bir şey olmuyormuş. Çünkü fırın camıymış. Çok güzel bir taktik göstereceğim. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra yerleştiriyoruz. Çok güzel yaptım. Bir muzu ikiye bölüp üstüne koyacağız. Bunu fırına koyacağız. Fırına koydum. Öyle de kapadık. Tamı tamına bir saat şu ekmeğin olmasını bekleyeceğiz. Bir saat boyunca burada nöbet tutacağım. Ekmeğin olup olmadığını öğrenmem için çatal batırmam lazım. Ama ben bu fırını açtığım an o kabarıklık gidecek. Ben bunu nasıl anlayacağım? Bir şeyler konuşması için kestaneyi de çağırdım. Çıkarttım. Şuna bakın. Elim yandı. Elim yandı. Bunu biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra keseceğim. Biz de bir şeyler biliyoruz. <laughs> Vallahi de billahi de çok güzel olmuş. Çok güzel. Yani gece gece bunu yememem gerekiyordu. Ama çok güzel.